Bak nasıl mutlu.
Anladım hep Harun.
İyi ki doğdun
İyi ki doğdun Harun. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki yıllar sana.
Hadi bakalım.
Işıklar, ışıklar.
Dur.
Tamam, bir daha yakalım. Dur dur. Bir daha yakalım o zaman.
Tekrar hepimiz resmi çeksin herkes.
Toprak ne oldu oğlum? Ne yaptılar?
O da gülüyor lan. Bak Bekir bak.
Üf, yaptılar değil mi oğlum? Ahsen, pozunu alabilirim.
Yerim adam.
Harun, Doruk poz alayım.
Kalk Harun abim.
Öyle yamuk ağzına.
Hadi.
Ece.
Bu ne kadar güzel bir pasta böyle.
Hadi hepiniz sarılın. Ahsen sarılsana kızım. Hadi. Kalk adam.
Ece.
Dur kızım.
Yavru kızım benim. Oh kara kızım benim.
Herkes baksın.
Toprak da geldi. Durun.
Durun toprak
Harun dikkat et. Poponla masaya şey yapacak oğlum.
Ece'nin gülüşe bak.
Harun dikkat et.
Yerim ben seni küçük adam.
Baba.
Çeken yok mu?
Geride kaldı.
İşte.
Dayı çek bizi.
Sizi mi çekeyim?
Hadi Ece'yle sarılın hadi hepiniz. Hepiniz birbirinize sarılın.
Abo.
Ay çok güzel. Ben çok
Masayı
Ece bak ama Ece bakmıyorsun Ece. Ece bak.
Ben toprağın üstünde.
Ece makineye bak Ece.
Hasan buraya da bak.
Düşmesin. Oğlan düşmesin.
Bakın gülün.
Melih bana da bak oğlum.
Toprak da çekin.
Durun durun.